Kıyamette, mahşerde hasmı Ramazan olandan Allahu Teala ben beriyim buzan buyuruyor. Ramazan Şerif senden davet şikayetçidir. İnne sâme vel Kur'âne yeşfe'âni lil abdi yevmel kıyameti. Kıyamet günü insana mahşerde çok şefaatçiler olmakla beraber aracı vesileler, yani azaptan tahlisi için, kurtuluşu için özellikle iki şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Oruçla Kur'an. Şimdi oruçla Kur'an'ın çok münasebeti var. Şimdi buradaki oruç, nafile oruçları da gidebilse de bu hadis-i şerif özellikle Ramazan orucu hakkında olduğunu şarihler beyan ediyorlar. Ne bakımdan? Çünkü şehr Ramazan ellezî unzile fil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in de Ramazan ayında indirilmiş olması hasebiyle Ramazan-ı Şerif Kur'an ayı olduğu için işte hatimler, mukabeleler, evet, hatimle kılınan teravihler vesaire hep Kur'an'la Ramazan-ı Şerif özdeşleşmiş. En çok Kur'an-ı Kerim dünyada bütün Müslümanların nezdinde 1,5-2 milyar Müslüman tarafından en çok tilavet okunduğu mevsim ve dönem, saat hesap edilse mutlaka sene içinde Ramazan-ı Şerif'ten fazla hiçbir zamanda Kur'an okunmuyordur yani. Genel bütün Müslümanlar itibariyle. Ha bir adam vardır ama o kadar okuyordur ki Ramazan'ın dışında da aynı şey Ramazan'da da artıramıyordur yani. Ancak o kadar olur. O ayrı, o kaç kişidir? Bir kişidir, iki kişidir. Dünyada 5-10-50 kişidir. Ama genel Müslümanlar en çok Ramazan-ı Şerif'te Hazreti Kur'an tilavetine ikbal ederler, yönelirler. Onun için bu ikisi şefaat edecek. Sen şimdi oruç ne diyecek? Allah-u Teala'ya oruç konuşur mu? Ya kardeşim namaz, salatu, namaz nurudur diyor. Efendim oruç, bunlar salih amellerdir. Bu salih ameller ahirette çok nurlu zatlar suretinde temessül edecekler. Yani teşekkül edip şekle bürünüp, nurani bir şekle bürünüp efendim görünecekler. Kabirde de gelecekler. Bu usta ne kadar sahih hadis-i şeriflerde var. Kabirde efendim seni gömüyorlar, bırakıyorlar, gidiyorlar. Yukarıdan sen ayak seslerini bile duyuyorsun diyor sahih hadis Buhari'de. Hatta ennehu leyesme'u karani alim. Takunyaların yani ayakkabılarının sesleri için etrafından okudular, ettiler. Ondan sonra telkin verdiler, gidiyorlar. Giderken de ayak sesi çıkıyor. Yani kabirdeki yatan ölü, daha Münker Nekir işte gelme zamanı, sual cevap başlayacak. Onların ayakkabılarının sesini bile işitir diyor. Buhari bu ya. Kur'an'da ayet neyse bunun hadiste vahiydir, aynı şey. Bu, o kadar sahih zaten bu. Onu bile işitir diyor. Şimdi sen orada hepsi bırakıp gittiği zaman da bir de bakıyor bazı medfunler, meyitler, Allah bizi de cümlemizi de onların mazhariyetine nail eylesin. Bakıyor çok nurlu bir zat. Ayaklarının ucunda duruyor. Allah Allah. Diyor sen kimsin? Men ente diyor ya. Benim bütün yakınlarım, sevenlerim, oğullarım, kızlarım hepsi gittiler ya.
En fazla yarım saat durdular. Hadi okusun Bekara suresi okunacak kadar, bir hayvan kesilip, inek kesilip de eti dağıtılacak kadar falan hadislerde geçtiği üzere olsun bir saat. Ondan sonra gidiyor herkes. Hadi hanımın çok sana düşkündü, o da dursun 2 saat daha. Hepsi gidiyor ya. Akşam oldu zaten korkacak, ölüler mi hortlayacak bilmem ne, bir ses duyacak, ödü kopacak. O da orada ondan sonra meyyite olacak, düşecek, yıkılacak. Onun için gidecek. Ne yapsın yani? Ne kadar dursun mezarlıkta yani bir insan. Hepsi beni terk etti, bıraktılar da. Efendim sen kimsin ya? Ha diyecek. En amelukel yevm. Ben senin dünyada yaptığın amelinim el yevme ci'tu ileyke liüennise vahşeteke liüennise vahşeteke ve etfa vahdeteke, işte böyle söylüyor hadis-i şeriflerde mealen hatırladığım vecile. Yani ben senin dünyada yaptığın güzel amellerini nurani bir surete, özellikle Tebareke geç, özellikle Secde suresi. Bakara suresini çok okuyorsan, Bakara suresi ezbere bildiysen okuyorsan, Bakara suresi kabirden en son çıkan sure. Senin azabından emin etmeden, sana garantiyi sağlamadan, Münker Nekir'in işte sual cevabının kolaylaşmasına yardım etmek bakımından azap melekleri gelebilir. Çünkü herkesin günahı var. Gelecek azap meleklerinden efendim o azap etmeyeceklerine dair teminat almadan Allahu Teala ya Rabbi ben senin kelamınım, sıfatının tezahürüyüm. Allah'ın sıfatı ya. Kur'an Bekara suresi Allah'ın kelam sıfatı ya. Kelam sıfatını kendisi yani. Dolayısıyla o meleğe benzemez ki. Melek Mevla müracaat eder veya şefaat etmeye kalkar. Peygamber şefaat etmeye kalkar. Ama bir yere kadar. Bir yere kadar. Mâ min şefi'in illâ min ba'di izni. Allah'ın izni olmadan kimsenin şefaati zaten bir şey yaramaz. Aması Kur'an öyle değil. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala sıfatı. Onun için Kur'an-ı Kerim'in şefaati peygamberlerin şefaatinden de üstün, meleklerin şefaatinden de üstün. Ne buyuruyor hadis-i şerifte? Mâ min şefi'in eftalu menzileten indellâhi minel Kur'an. La melekun ve la nebiyyun ve la gayruh. Hiçbir melek, hiçbir nebi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile olsa Kur'an'dan faziletli olamaz haşa. Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah'ın sıfatı diyoruz ya. Onun için Kur'an ne diyor? Ya Rabbi eshertu billeyl feşeffi'ni fi. Ben bunu geceleri, özellikle gece Kur'an okumanın önemi de buradan çıkıyor. Teheccüdlerde, seherlerde, sehullerde, tabi yemekten önce veya sonra. Efendim, Ya Rabbi ben bunu geceleri uykusuz bıraktım. Yani senin kitabını, kelamını beni tilavet etmek için uykularından fedakarlık etti.
Yani işe gideni var, amiri var, memuru var. Kolay bir şey değil. Geceler de kısaldı. Zaten bir de sahura kalkılıyor. Adam gündüz işe gidecek. Ertesi gün tatil değil mesela haftanın 5 günü, 6 günü. Ne yapacak bu adam? Orada bir fedakarlık yapıyor. Teravihini de kılıyor. Ondan sonra biraz da Kur'an okuyor. Özellikle Secde suresi, Mülk suresi, Tebarek. Kesinlikle. Aklı olan yani okumadan yatmasın. En azından mülk diyelim. Yani kabirle ilgili hususlardaki şefaatçilik bakımından. Efendim, feşefi'ni fi. Sen beni şefaatçi kıl bu konuda azaptan kurtulması için. Bana şefaat hakkı ver. Allah-u Teala ne buyuruyor? Ey Kur'an, sen benim kitabımsın, kelamımsın. Sen istediğin kadar şefaat edebilirsin diyor. Ondan sonra oruç dile geliyor. Oruç nurani bir şekle bürünmüş. Ramazan-ı Şerif oruçları, özellikle farz oruç. Ne diyor? Ya Rabbi azma'tuhu bin nehar. Ben bunu gündüzleyin aç susuz bıraktım. İcabında çok uzun günlerde oruç tutanlar var. Şu anda da mevsim yöresel olarak bölgeler değişiyor. Saat bakımından sıcaklık değişiyor. İstanbul şimdi serin diyelim. Ama 30 derece 40 derece sıcak olan çöller var, yerler var, Afrika'sı var, bilmem nesi var. Şimdi Mekke ısındı, Yemen ısındı misal. Ben onu susuz bıraktım diyor. İstanbul'da da Ağustos'larda ne sıcaklarda ne uzun günlerde oruç tutuluyor mesela. Ben onu gündüz ne olursa olsun adam zaten ağzı hararet yaparsa, susuz kalırsa onun sıcaklıkla soğuklukla bir alakası yok ki. Ben onu gündüzleri susuz bıraktım. Yemesinden, içmesinden onu men ettim, engelledim. Veyahut kimisi yeni evlenmiştir, ailesi, eşi canını çekmiştir. O da onu gençler bilir, yeni evlenenler bilir. Şimdi bizim anlayacağımız işler değil ama geçmişte yaşadığımız işler olabilir mesela. Bir düşünün. Sen şimdi kendini onun yerine koy. Canı çeker, nefsin işi yok. Tam oruçluyken aklını başına getiriyor. Hani bir laf vardır ya, ondan sonra ya, hanım diyor adam, ya diyor ben diyor arkadaş diyor iftardan sahura kadar vakit var. Hiç aklıma gelmiyor. Tam sahurda ağzımızı bağlıyor. Sabah namazı kılıyor. Biraz daha yatılıyor yani falan. İşe gidecekse de gitmeyecekse de falan. Ondan sonra canım istemeye başlıyor. Veyahut birisi de diyor ki bizim hanım da diyor bana sırnaşmaya başlıyor. Yahu diyor iftardan imsağa kadar durur, durur, durur. Sahurdan sonra kudurur diyor yani. Böyle bir nefis şeytan işleri de var. Onun da oradaki freninin tutması helalıdır, eşidir. Zina değil bir şey değil. Ama oruçludur. Dolayısıyla her cima ettiğinde cennette köşk yaratılacak kadar faziletli amellerden sayılan bir birleşme bile oruçta haram oldu. Oruçlu olduğun için haram oldu. Ne gibi? Şimdi iftardan sonra yemek içmek helal ama sahura kadar. Namaza durdun. Namazda yiyemezsin bir şey. O yine namazda haram oldu. Onun gibi düşünürseniz efendim bunları engelledim diyor oruç. Ya Rabbi diyor. Şimdi bu sana göre pek mana ifade etmiyor. Ne olacak? Ya iftardan sonra efendim ilgilenirim eşimle.
Sana göre ifade etmiyorum. Yeni evlisi var. Efendim farklı şehveti olan, aşırı isteği olan var. Bilmem ne. Nefisle şeytanın devreye girdiği noktalar var. O noktada ne yapıyor? Ben Allah için oruca niyet eteyim diyor. Bazısını yemek içmek o kadar zorlamıyor. Efendim cinsi münasebetten uzak durmak daha sıkıntı veriyor onun ruhuna. Öyle tür olanlar var. Siz herkesi kendiniz gibi zannetmeyin. <laughs> Yani ben de sizi kendim gibi zannetmeyin. Milleti nasıl bilirsin kendim gibiye döndürdük işi. Onu konuşmuyorum. Yani orucun şefaati. Ya Rabbi diyor. Çünkü sen Allah için bir şeylerden fedakarlık yapman lazım. Şimdi Kur'an okursan, gece Kur'an okursan demek ki istirahatından, uykundan fedakarlık yapıyorsun, feragat gösteriyorsun. Oruç tutan insan da yemesine, içmesinden, cinsel münasebetten ne yapıyor? Fedakarlık yapıyor. O isteğini frenliyor, baskılıyor, bastırıyor. İşte o oruçta mahşere çıkıyor. Ya Rabbi ben bunu menatu şehvetehu, şehvetlerinden onu engelledim. İsteklerini yerine getirmesine bahane oldum. Bu sırf senin rızan için bunu yaptı diyor. Feşeffi'ni fi, sen beni ne olur. Bu kulunun hakkında azaptan kurtulması için, hesabının yesir olması için, ondan sonra mizanın işte neyse sekil olması için sevap tarafının şefaat izni ver bana diyor. Allah-u Teala da buyuruyor ki şefaatüke fi, ben seni onun hakkında şefaatçi kıldım. Dilediğin gibi ona yardımda bulunabilirsin. Böylece kıyamette en büyük iki şefaatçi olarak biri Hazreti Kur'an, biri de bu mübarek oruçlar, şu saatte iftara yakın şu duaların kabul olunduğu 100 kere Sübhanallah ve Hamdi okuyun. 70 kere Estağfurullah okuyun. İftar dualarını işte dergiden, kitaplarımda var. Arkadaşlar siteye koymuşlar. Onları okumaya niyet edin. Çoluk çocuğa okutun. İşte şu nazik ve hassas saatlerde 1 milyon kişi cehennemden azat olacak. Rabbim bu gece bizim de beraatımızı ihsan eylesin.